Bu demirleri sonradan <laughs> oğulları yapmış. Önce yoktu bunlar. Buradan sağından solundan geçtikleri için ben bunları yeni görüyorum. Görmemiştim yani. Şimdi buradan bazı genç adam biliyorsun atlayıp burada hani tutup geçerlermiş ya falan da fakat bak kapatmışlar yani. Demek ki daha geçmeye kapatmışlar yani. Daha vatandaşa. <laughs> Burası. Öte tarafı da abisinin evi. Öte tarafı. Abisi artık dereden de geçemiyor benim gibi daha kaldı yani. Yok yok, araba yolu yok.
O zaman. Yürüyerek gidiyor o zaman.
Yürüyerek. Benim değirmenin yanındaki köprüden buraya yürüyerek gidip geliyorum. Başka şansları yok. Bu Hurşit arkadaşımız benim komşum. Yıllar önce burada çile çekerken bu köprüyü kendi parasıyla yaptırdı. Çevrede kimseler buna yardım etmedi. Zaman sonra da buna tabii bu ağır geldi. O günün şartlarında. Burayı kapı, kapı taktı. En sonunda kapattı burayı. Çok sıkıntıyla beraber yaptırdı arkadaşımız. Ve bu da zor, zoruna gitti. O zaman buraya bu kapıyı yaptırdı. O köprü o günkü şartlarda yirmi beş bin lira para harcadı buraya. Burayı kendisi için yaptırdı. Ve de çevre de buradan yararlansın diye diğer komşular. Ama onlar yardım etmediği için onun da zoruna gitti. Ve de kapıyı taktı. Vatandaşın kendisi öldü. Oğulları demek ki öyle vasiyetini yerine getirmişler. Demek ki babalar öyle vasiyet etti. Onlar da yapıyor. Karadeniz işte inadı diyoruz da burada ne doğuyor? Yardımlaşmamak. Bir kişi bir kişinin sırtından geçinmeye çalışırsa ne olur? Olmaz. Yanlış anlamayın. Burada arazi sahiplerinin hiçbiri böyle bir düşkün veyahut da bu vaziyette değil. Hepsi nedir? Emeklidir, yeri var, mülkü var misalen yani. Ama ne yapıyorlar? Benimsemediler. O da bu duruma gelmiş. Vasiyet devam ediyor. Demek ki anneleri en son ölerken kadın O kadın çekti onun çilesini, demek ki vasiyet etti. Çocuklar da annelerinin sözünü yerine getirmiş. Bak o kenarda o demirler yoktu. Bak görüyor musun? Yani sağından solundan geçiyorlardı burada bazen. Öyle de bir durum vardı. Duyuyordum. Bak demir yapmışlar oraya sonradan bak. Bu vaziyete getirmişti. Daha geçemiyorsun orada.